Hepimizin aklı yolda, biricik aracında. Vazgeçemediğimiz bu tutkuyu hepimiz korumak isteriz. Öyle değil mi? Sen de benim gibi düşünüyorsan kendini ve aracını korumak için yapman gerekenler hakkında merak ettiklerini danış bana. Merhaba, ben Seda. Danış Bana'nın yeni bölümünde olası bir kaza durumunda yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Kazalar. Ülkemizde sıkça gerçekleşen talihsiz bir durum. Tabii kimsenin başına gelsin istemeyiz. Ama kaza anında neler yapmalıyız bir bakalım. Hasar gerçekleştikten sonra mutlaka sigorta şirketinizin hasar hattını veya asistan hizmetlerini aramalısınız. Bu şekilde bulunduğunuz noktaya çekici veya yedek araç talep edebilirsiniz. Çift taraflı çarpışmalarda aracınızdaki hasarın boyutuna bakılmaksızın kaza tespit tutanağı doldurulur. Nereye giderseniz gidin mutlaka kaza tespit tutanağının bulunmasına özen gösterin. Eğer tutanağınız bulunmuyorsa sigorta danışmanınızdan talep edebilir veya online mobil tutanak uygulamaları ile gerekli işlemleri yapabilirsiniz. Önemli bir bilgi verelim. Tutanakla beraber kazayı belgeleyen birkaç fotoğrafı ve kazanın nasıl gerçekleştiğini gösteren görüntüyü sigorta şirketinize sunmanız gerekebilir. Bu belgeler sayesinde kazadaki sorumluluk oranları belirlenir. Bu nedenle bu tür belgeleri geciktirmeden sigorta danışmanınıza veya aracınızın onarım işlemlerini yapan servisteki hasar danışmanlarına iletmelisiniz. Hasar durumunda karşılıklı olarak iki tarafın temin etmesi gereken belgeler bulunuyor. Bunlar trafik poliçesi, kaza tespit tutanağı, karşılıklı rapor tutulmadıysa polis zaptı, sürücünün tek taraflı yazılı beyanı, aracın hasarlı yerlerini gösteren fotoğraflar, ruhsat fotokopisi, sigortalı araç sürücüsüne ait ehliyet fotokopi nüshalarıdır. Aracınızın onarım işlemlerini yaptıracağınız servise bu evraklar ile hasar kaydınızı açtırabilir, eksperin vermiş olduğu kusur oranlarına göre sigorta şirketinizin hasar bedelini karşılayıp karşılamadığını öğrenebilirsiniz. Eğer kaza sonucunda yaralanma, kamu malına verilen bir zarar oluşması veya taraflardan birinin alkollü ya da ehliyetsiz bulunması durumunda polis ya da jandarma yani kolluk kuvvetleri tutanağı mutlaka tutulmalıdır. Umarım bu bilgilere hiç ihtiyacınız olmaz. Her yolculuğunuz güven içinde geçer. Artık yola çıkmaya hazırsınız. Danış Bana'da trafik sigortasından kaza anında yapılması gerekenlere kadar birçok önemli konuyu detaylarıyla birlikte anlatmaya gayret ettik. Danış Bana dışında Aklım Yolda kanalının benzersiz içerik serilerinden haberdar olmak istiyorsanız zili açın, kanalımızı takip edin, soru ve düşüncelerinizi de yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.